Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, oyunumuzu güncelledik ve güncellemeye bir ön bakış atacağız. Aynı zamanda dostlarım bir ufak yanlış anlaşılma var. Böyle ekstra bir bilgi vermek istiyorum bu yeni savunma binası hakkında dostlarım. Şurada hemen modifiye atölyesi dedi ve bana ne geldi? Özel teklif alındı. Ne? Supercell bana ne verdi? <laughs> Madalya verdi bana ekstra arkadaşlar. Şuradan ekstra şöyle 600 madalyamız olmuş. Belki bir tur daha parlak cevher alırız duruma göre. Bu arada dostlarım sizler de olur da herhangi bir şey arka plan, altın bilet, teklif, paket bir şey alırsanız içerik üretici kodumuz Clash var. Bunu da bilgisini verelim. Bunu yazıp beni ücretsiz destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese teşekkürler. Hemen şuraya tekrardan açıyorum savunma kısmını ve buradaki yeni savunmamız hakkında bir ekstra bilgi. Baya bir yanlış anlaşılmalara yol açmış bu yeni savunma binası. Arkadaşlar bu sadece son seviye belediyelere özel bir savunma binası olacak. Yani köy binası 16, 15, 14'seniz bu sizi ilgilendiren bir durum yok. Zaten bizim inşaatçılarımız boştaydı. Ancak dostlarım yeni geçenler de artık bunu yükseltmek zorunda. Eğer siz yeni bir belediye binası 17, 18'e vesaire geçiyorsanız 17'ye, önceliğiniz bence buradaki savunma binası olmasın. Benden size tavsiye, önceliğiniz yine her zamanki gibi normal savunmalarınız olsun. Çünkü 3 ay sonra arkadaşlar bu kalkacak. Evet, bunun yerine yeni savunmalar ekleneceğini söyleniyor. Bu yüzden yeni geçtiyseniz belediye binası 17'ye dediğim gibi önceliğiniz bu olmayacak. Bir de dostlarım aynı zamanda olur da zaten az kaldı köy binası 18'e. Köy binası 18'e geçtiğimiz zaman bu modifiye atölyesine ne olacak? Evet, köy binası 17'lerden silinecek. Sizde olmayacak. Köy binası 18'lerden devam edilecek. Bunun da bilgisini vereyim. Bu bilgiyi de alıp <laughs> ne yapıyorsanız yapın. Hemen böyle modifiye atölyesi diyelim ve devam edeceğim. Dostlarım ben bir kanaat getirdim. Bak 109 gün süresi var. 109 gün boyunca eğer 3 inşaatçımı verirsem çok rahat bir şekilde hani 2 haftada falan fulleriz diye düşünüyorum. Ancak ben burada yanar döneri seçeceğim ve bu yanar döner arkadaşlar şuradan merkezi bir konumda. En azından şöyle şunu biraz sağa, bunu biraz sola kaydırırsam şöyle bir tane daha kaydır abicim, süpersin. Bunu merkezi bir konumda konumlandırırsam nasıl olur? Bence daha sağlıklı olacağını düşünüyorum bu şekilde. Şimdi şöyle açalım ve bir şeylerimizi yükseltelim. Bu arada 9 dakikası var. Bunu da bitirebilirim aslında. Şöyle 3 elmas verip en azından bu da son seviye oldu. Başka var mı bitecek inşaatçılarımızdan? Bir tanesi daha var. Onda 3 elmas vereceğim. Bu da bitmiş oldu. Güzel. Şimdi 6 inşaatçım var. Burada normal şartlarda arkadaşlar kara büyü fabrikamız bir seviyeye geldi. Ama ben yine diyorum arkadaşlar, buradaki öncelikli savunmalarımı vereceğim. Mesela ilk sayı var. Abicim bas, gizli tesa, cehennem kulesi, kaya saçar. Bunlara kesinlikle yatırım yapmak lazım. Zaten bir hafta sonra bunlar da bitecekmiş dostlar. Şimdi şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Altın biletim var. Etkinleştirebilirim. Etkinleştirsem zararda mıyım, kârda mıyım onu düşünüyorum. Zamanını satın alsam. Abi etkinleştir gitsin. Şuradan zaten içerik üretici kodumuz da var. Hemen yapıştırdım. Altın bileti etkinleştirmiş olacağım bu hesapta da. Şuradan bir ödüller kısmına gelip abicim %20'leri alacağım şöyle ilk başta. Büyü kitabını alayım. Dur.
Laboratuvar. Evet. Oradan biliyorsunuz laboratuvarda bitirmemiz lazım. Bir balonumuza seviye var. Tazımıza seviye var. Başka bir de druidimize seviye var. Yani 2 kare iksir, 2 tane de iksirli birliğimiz. Ganimetim yok. O sıkıntı ama kasacağım ben. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Buradan yeterli çekicim yok. Bir çekiç alsam. Bir tane sadece. Şöyle kitabım da vardır. Yoksa da alacağız zaten. Şuradan bunu yapıştırsam. Güzel. Bu arada bir kasmalar var. Olabilir. Oyun yeni güncelleme aldı arkadaşlar. Bu güncellemeler normaldir. Şuradan bunu da bitireceğim. Güzel, iki kare iksirli birliğimi bitirdim. Şimdi iksire ihtiyacım olacak. İksiri de zaten kasacağım dostlar. Hiçbir şey yokmuş lan. Bilseydim dün biliyordum da bilseydim diyorum yine de. Şey yapardım ya. Ganimetlerimi kasardım. Neyse buradan biraz alacağız zaten. 2 milyon altın, iksir. Şunları alayım en azından. Başka var mı? Şöyle şu sezon bankalarında alalım. Yüzükler. Bunları 20 taşa çevirebilirim. Güç iksiri bunları çevir. İhtiyacım yok. Zaten bir tane daha geldi kitabımız. Bir taşla bağış ve Kabere şampiyonu geldi. Şimdi abicim bir de şuradan hayvan barınağından bunu basacağım. Şimdi buna da ekstra kare iksire ihtiyacımız olacak. Buzul morsulu bir kere bassam bitirebilirim. Bir defa da çekişle bassam bir defa bitirebilirim. Bir daha bassam. Hero kitabım var mı? Bir daha bitirebilirim. 3 defa basabilirmişim. Güzel. 3 defa da 3 defadır abicim. Hatta biraz zorlarsam bitirebilirim bugün arkadaşlar. Ben zorlayacağım <laughs> galiba ve bitirmeye çalışacağım. Bu arada arka plan sorunu diyor ki bak bende şu an seçili olmasına rağmen arka plan gözükmüyor arkadaşlar. Şuradan bunu seçeyim. Yani sonra bunu seçsem mesela ya da bunu tekrar gelsem düzeliyor. Bunu da yine bir güncellemeyle çözeceklerdir diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim bir de dostlarım büyümüze. Büyümüzü de açmak istiyorum. Nerede büyü fabrikam? O kadar görmeyeli unutmuşum ki kara büyü fabrikası bu arada. Büyü fabrikasından kastım bu değil yani. Şu kara büyü fabrikamız nerede? Abi direkt şuradan arasam bulsam daha mantıklı olacak. 9.6 milyon. Süresi 6 gün olduğu için ben direkt buradan inşaatçı çekici mi alsam? Çekici alayım bir dakika. Çekici alayım. Var mı çekişmek hiçbir yerde? Aslında sonda varmış da. Onu alsaydım daha mantıklı olurdu. Bakayım hangi görevleri bitirebilirim. 1, 2, 3, 4. Abi ben tüm görevleri bitirebilirim. İnanıyorum kendime. Şöyle bakıyorum. Tamamdır. Bu arada bir görevi de şöyle ayaküstü bitirmiş oldum. Şunları çalı çırpıları kaldırdım. Gayet güzel. Şunu da bir hızlandırsam tamamdır. Abicim bakayım kaç tane daha var. 5 tane daha kaldırmam gerekiyormuş. Bunlar da kalksın. Güzel. Başka var mı? Şunu da kaldır. Bunu da kaldır. Ve son bir tane tamamdır. Bitecek şimdi. Güzel bu görev. Şunu önce kapatıp sonra açmam lazım bitmesi için. Güzel. İnşaatçı kısmını da alalım. Burayı da al abicim. Başka var mı? Altını da alalım. Bunu çevir elmasa. İksir ürünü ve altın ürünümüz var. Onları bir sıfırladıktan sonra kullanacağım. Zaten yedekte de var. Başka var mı? Başka da yok zaten. Dostlarım burada güzel bir ganimet aldık. 2,5 milyon. Zaten iksire de ihtiyacım vardı. Şurada hemen tekrardan kare iksir. Şöyle kara büyü fabrikasını. Kara iksir ne lan? Kara büyü fabrikasını direkt basacağım. Şöyle direkt bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi görevleri bitireceğim ya. Buradan direkt İnşaatçı kitabı gelecek. Çekici en azından kullanmayayım diyorum boşu boşuna. Dostlar büyücü görevini bitirdim burada. Hızlı bir şekilde 4 büyücüydü. Şuradan 5 duvar yüzüğü artı 2 milyon iksir gelecek. Kara iksir ürünü, kahraman kitabı ve sonra bunu bitireceğiz. Zaten onun dışında başka bir şey var mı? Zaten 4 40 ordu kampı görevi, işte okçu görevi vesaire bunlar var. Bunları da hızlı bir şekilde bitireceğime inanıyorum. Dostlar sadece şu kadarcık askerle aldığım <laughs> ganimete bakar mısınız? Çok iyi gerçekten. Şöyle şurayı da kapatalım. Bu arada bir görevi daha bitirmiştim zaten direkt inşaat süper birlik göreviydi. O da bitti. Onun dışında başka var mı? Onun dışında sanki bu görevi ve bu görevi çok hızlı bir şekilde bitirebilirim. Bir de şu Goblin'in okçu görevi var. Evet, bir görev daha bitti dostlar. Şöyle 40 ordu kampı. Onu da geldik sonuna kadar. Son 3 bölüm. Onun dışında yapabileceğim en hızlı görev buyla bu arkadaşlar. İkisini aynı anda bitireceğim. Dostlar galiba bir görevi daha bitirdim. Güzel. Son bir tane de bundan yaptım mı 200 puan bitiyor. Galiba onu da bitirdim dostlar. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan girelim buraya ve tüm görevleri bitirdik. İnşaatçı kitabını şimdi rahat bir şekilde kullanabilirim. Buranın kapasitesi 600 800 bin. Tahmin ettiğim gibi yükseltmişler dostlar. Daha buraya geleceğiz. Daha videonun başındayız. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde tekrardan geliyorum buraya abicim. Buradaki kara büyü fabrikasını bitireceğim. Hızlıca buradaki yeni büyümüz de açılmış olacak dostlar. Büyümüzün adı zaten buz bloku. Orada bir sanki kelime hatası var gibi tam emin değilim ama buz bloğu olsaydı daha iyi olabilir miydi? Yumuşak G ile. Bilmiyorum, bunu belki iletebilirim. Türkçe hocamız varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. Ona göre biz de ileteceğiz. Şimdi abi bak bu da açıldı ya. Bunu ben bassam 120, 112 bin kare iksir. Versek mi? Ver abicim. Büyük kitabını kullan. 160. Bizde ne kadar var? 100. 60 bine ihtiyacımız var. 40 bine ihtiyacımız var. Abicim var mı biraz daha şöyle? 40 bin daha da yok. Tamam, sıkıntı değil. Zaten şuradan bir 25 bin daha alabilirim. Ama alsam mı almasam mı onun şeyine de girdim. Almayacağım abi, vazgeçtim. Ama biliyorum ki zaten benim bir tane büyük kitabım daha var. Onu da basacağım zaten. Onu da ikinci seviye yükseltmek için kullanacağım. Bir çekiç kullansam, bir kere daha kare iksir ürünü kullansam 5. seviyeye kadar yükseltmiş oluruz ama en sonda basayım diyorum bunu. Çünkü bunların birer seviyesi kalmış. Bunları en azından bitirip aradan çıkarsak iyi olur sanki. Sanki. Büyü çekicimi de alayım abicim. Savaş çekicimiz kullanmışız. Ancak savaş kitabımız var mı? Onu düşünüyorum. Abi var mı ya? Savaş kitabı da yok. Burada var mı? Burada bir tane var. Burada bir tane var. O zaman mecbur arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki 4. seviyeden 5. seviye zeplini geçirmeyeceğim. Zaten klandan isteyebiliyorum arkadaşlar. O yüzden en mantıklısı bunu basıp bitirip ardından buraya yüklenmek. Evet, gerekli kare iksiri kastım. Şuradan büyük çekicini basmayacağım. Önce kitabı basıyorum dostlar. Gayet güzel. Şimdi çekici basacağım.
Gayet iyi. 256 bin de şöyle yapacağız. Şimdi benim yaklaşık 18 milyon iksire ihtiyacım var. Tabi önce bir duvar patlatırsam eğer, şu aradan bir tane duvar gördüm 6.4. Şimdi iksirimizi şuradan rünle bitirsem gayet iyi, 26 milyon iksirim oldu. Buradan 18 milyonla direkt savaş kitabını kullanarak balonu basacağım. Buradan zaten yeni gelen seviyedeki olan askerlerin çoğunu bitirmiş oldum. Hatta hepsini bitirmiş oldum. Sonra geleceğim buraya, tekrardan rünüm olacak mı? Olacak tabii ki. Rünümü kullanacağım. En azından kare iksirimi de bitirmiş oldum. Taktiksel davrandım. Birazcık ekstra ganimet kastım, o kadar. Bunu basıyorum ve bu kendi kendine bitmiş olacak. Hatta yardımcıyı da atacağım şu şekilde dostlar. Yardımcım bir seviyede ama olsun atacağım ve o da aradan çıkacak. Şimdi gelelim buraya. Şimdi yanar döner kaçar gider. Abicim bak. Benim inşaatçılara ihtiyacım yok. Bunu ben niye basamıyorum mesela bunda? Ha, bunda ikisine ne? Çok saçma. Ben niye bunu basamıyorum? Bu ikisinde basılıdır diye. Tam 4 milyonu buna vereyim bir dakika. Bunda ne yapabilirim? Mesela bunda da kare iksiri mi versem düşünüyorum. İksiri mi versem? İksir 4,5 milyonumuz var. Şöyle tekrardan geleceğim. Burada 4,5 milyon değil mi? Şuradan kadar 2.6, 3.2'ye bunu vereceğim. Buradan da 3.2'ye bunu vereceğim. Güzel, 3 şu an aynı anda yükseltiliyor. Aynı zamanda kullanabiliyorum. Çırağı ata dediğim zaman yanar dönere versem en azından bu akşama kadar bitirmiş olacağız. En azından çırağın artık işlevini burada göreceğim dostlar. Güzel. Şimdi buradaki 3 savunmamı da bastım. 3 inşaatçım kaldı. Bu 3 inşaatçımla da şöyle geliyorum. Abicim çoklu okçu kulesi şarj seviyesini yapıştır. 6.4 milyona. 5 milyona bir şey basılabilir mi? Hadi be, basılmıyor. Basılsaydı çok güzel olacaktı. Ama problem değil. Şurada biraz ganimetim olacak. 6 milyona bir şey basılabiliyor mu? Basılmıyorsa eğer diyecektim, basıyormuş. Çok güzel. X var, Cehennem Kulesi var, havan var. Havanı basacağım abi. Şöyle havanı 6 milyona basacağım ve altın rününü şöyle kullan diyeceğim. Güzel, tüm rünümüzü de basmış olduk. Geliyorum buraya. Eğer 6.4 milyona kadar bırakırsam çoklu okçu kulesinin sonuncusunu da basabileceğim. Ama birkaç duvar basmak istiyorum. Şöyle 1, 2, 3. 3 tane bassam yeterli olacaktır. 6 milyon kalacak bize. Çok güzel yaptım ve vallahi stratejik davrandım dostlar. Bunu da bastım. İyi ki altın bileti almışım. Hiç pişman değilim. Olmadım da. Şimdi gelelim buradan 3 tane kahraman kitabı. Kare X ürünü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İşin rengi değişti. Ben buzul morsulu unuttum. Abi buzul morsulu unutur musun ya? Bir dakika, 160 bin kare iksir istiyor. Tamam, basacağım şöyle ki kralda da kullanıyordum ha. Kralı tekrar <laughs> tilkiye vereyim şimdilik. Yapacak bir şey yok. Ya da hapşırığa verebilirim. Hapşırığa ver gitsin. Ya da ne bileyim, şu an burada kalsın bir dakika. Şimdi bunu bir önce bitirsem ama ne kadar isteyecek sonraki seviyesi? Bizde ne kadar kaldı? 50 bin kaldı. Şunu bitirsem 180 bin. Ben kasarım 180 bini, biliyor musunuz dostlar? Vallahi kasarım. Ki zaten bir tane daha ürünüm var. En azından ikinci ve üçüncü seviyeler için rahat rahat bir şekilde şuradan bir tane daha alayım. Güzel, inşaatçı iksiri alamıyorum. Bunları çevir.
Bunu çevir 5 elmasa, gayet güzel. Başka kaldı mı? Kalmadı. Hatta bu sefer biraz destek alacağım dostlar. 25.000 de buradan alacağım. 74.000. Hadi bakalım, ben hızlı bir şekilde kare iksir kasmaya gidiyorum. Bu arada ne yapıyorum biliyor musunuz dostlar? Ufaktan bir bilgi de vereyim, kimse vermez. <laughs> Sadece depoya yakın, dışarıda da direkt kare iksir sondaları dışarıda olanları da alıyorum. Mesela burada şunu atıyorum abicim, tamam mı? Bak 2 buraya 2 buraya atıyorum. Bitti, başka bir şey yapmaya gerek yok. Zaten iki katını alıyorsunuz. O yüzden şöyle geliyorum buraya tekrardan. Şunu atacağım. Şöyle 3 tane göndersem yeterli olacaktır. Bir tane daha göndereceğim ve tekrardan fazla vakit geçirmeden şu belediye binasına mı kaydı? Neyse, yapacak bir şey yok. Belediye binasını alalım, sonra şeye geçeriz. Klan kalesine geçeriz. Şöyle tekrardan atıp şunu atsam şöyle abicim. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Hayır. Geri dönün, şöyle kapatsam. Geri döner misiniz? Siz adamsınız. Tekrardan atacağım. Koruyucuyu da atıp şöyle özelliğini basacağım. Güzel. Bakalım alabildik mi bilmiyorum. Tekrar son 2 tane kaldı. Şunları atsam nasıl olur? Şunları göndersem mesela. Kralın özelliğini kullansam hızlı bir şekilde. Güzel hero'ları bakayım alabilecek miyiz? Onu bekliyorum. Şuradan buz golemi, 2 tane bundan, çırak, ne bileyim bunları atsam. Üstüne üstlük şu noktaya bir dondurma atıp şunları göndersem. Mesela battı balık yan gider misali arkadaşlar. Normalde planda bunlar yoktu, onu söyleyeyim yani. Amacım buradan alıp çıkmaktı sadece. Ki zaten öyle de oldu. Ben çıkar abicim, %58 zaten aldık. 10.000 de buradan geldi. Çok güzel. Normalde 5000 kare iksiri vardı bu elemanın. 2000 de bonus geldi, 12.000. Çok rahat kasacağız, inanıyorum. Dostlarım 184.000'in tam 184.000'ini kastım. Şöyle kahraman kitabından tekrar bitiriyorum. Son bir kahraman kitabım kaldı. Şöyle yapacağım. Hemen geliyorum şuradan kare iksir ürününü patlat. Yani şu an kullanabileceğim en iyi noktada kullandım dostlar. Ardından geliyorum şöyle tekrardan basıyorum ve bitiriyorum. Son bir kere daha basıp bitiremeyeceğim için çekicim. Çekiç. Yeterli miktarda çekiç yok. Çekiç almadım mı ben? Çekiç almamışım. Şöyle bir tane de çekiç almış olduk. Bunu basacağım ve 256 istiyor. Bizde 252 var. Ucu ucuna böyle kalmış abicim. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk çıkan köye dalacağım ben de. Yani şansımıza bu tarz bir köy gelir. İkinci köye dalalım arkadaşlar. Şöyle rakip aranıyor. Depoları dışarıda bir köy olsa benim için okeydir. Mesela bunun gibi şunu atıyorum. Ardından bir görünmezlik. Şöyle iki tane buraya, iki tane buraya. Tekrar aynı noktaya bir görünmezliği atıyorum. Bitti. Yaklaşık 256 idi. Şuradan da bir duvar yıkıcı. Şuradan bir görünmezlik. Şöyle tekrardan geriye kalan sinsilerimizi gönderdik. Şuraya da atabilirim aslında ama kralın özelliğini kullanayım. Şöyle bir görünmezlik. Kötü attım görünmezliği. Tekrar atacağım dostlar. Güzel atmışım. Tamam. Şöyle aldık alacağımızı. 263 oldu. 11.000 kare iksir aldık sonuç olarak buradan. Ve tekrardan geliyorum. Şunu 15. seviyeye yükseltiyorum ve bu da burada bitmiş oluyor. Hatta ve hatta şuradaki bir Bir tane bu varmış. Bunu da basmış olduk. Haftaya bu da bitmiş olur en azından. Gayet iyi. Yani ne yükseltmedik düşünüyorum da hiçbir şey kalmamış ya. Her şeye bastık arkadaşlar. Güzel bir geçiş oldu güncellemeye. Hani neredeyse benim için laboratuvar tekrardan bitti arkadaşlar. Buradan yapacağım şeylerden bir tanesi biliyor musunuz? Büyük ihtimalle 3 inşaatçımı buraya verip hızlı bir şekilde bitirmek olacak. Eğer siz de full seviyedeyseniz bu şekilde yapın. 3 inşaatçınızı verin. Patara kütara burayı hızlıca bir bitirin dostlarım. Zaten yapacağınız 10'ar seviye yükseltmek. İlk 5 seviye, ilk 6 seviye zaten çok rahat bitiyor arkadaşlar. Gerisi çocuk oyuncağı olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.